Ev sahibi kiracı mahkemelik.
Ev sahibiniz sizden şimdi kiralar çok
Üç ayda bir zam yapıyor ev sahibim, evet.
üç ayda bir.
Üç ayda bir.
Evet, siz ne diyorsunuz buna karşı?
Herhalde de çıkıp sokakta oturacağız.
Enflasyon oranında mı yoksa daha yüksek isteyeceğine dair bir şüpheniz var mı?
Var. İnşallah olmaz.
Şüphelendirdi mi sizi?
Evet, çok.
<laughs> Ne dedi?
Daha şimdi bir şey demedi de inşallah olmazdı. Çok korkuyoruz. Çok zor.
Şüphe ve korku içinde kiracılar. Yeni kiracılar zaten yüksek fiyatlardan dertliyken mevcut kiracılar da zor durumda. Yıllık tüfe oranında zam yapması gerekirken yüzde yüz oranında zam isteyen ev sahipleri de var. Gayrimenkul Hukuku Derneği Sulh Hukuk Mahkemelerinde dava yükünün yüzde kırkının tahliye davalarından oluştuğunu açıkladı. C H P İstanbul Milletvekili Sibel Özdemir, kiracıların sözleşmeye aykırı yapılan yüksek zamlara karşı korunması için kanun teklifi verdi. Çünkü kiracıların zam oranları yasal güvence altında olması gerekirken ev sahiplerinin vicdanına bırakılmış durumda. Ev sahibi yüksek kira arttırımı istedi mi?
İstedi.
Ne kadardı?
Hem de üç kere. dört yüz T L'ye oturuyordum. altı yüz yaptı. altı yüzden bin iki yüze çıkardı. Ben de o evden çıktım zaten.
Sonra ne yaptınız?
Başka eve taşındım.
Pek zor olmadı mı? Onun için de bir kira ödemek.
Olmaz olur mu? Nereden baksan altı yedi bin lirama mal oldu.
Kiralar bir de nasıl böyle yükseldi onu anlayamıyorum ben.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Kiralar bir anda yüzde yüzün üzerinde arttı. üç ay içinde üç kira zammıyla karşılaştı asgari ücretli aile. Evden çıkmak zorunda kaldı. Taşınma masrafıyla mağdur oldu. üç ay içinde üç zamla karşılaşan emekli de zor durumda.
Beş bin.
Ne kadardı?
İki bindi.
iki binden beş bine mi çıkması?
Evet, aydan aya zam yaptı. Dört bin oldu, bu ayda beş bin diyor. Üç ay içinde.
Ne yapacaksınız peki?
Hiçbir şey. Ne yapacağız? Sokağa attığı gün sokakta kalacağız.
Bir başka emekli kiracı. Geçim zaten zordu onun için. Şimdi bir de ev aramak, yaza kadar yani iki ay içinde bütçesine uygun bir ev bulmak zorunda.
Evden çıkacaksın dedi o arada. Kiralar yüksek olmuştu. Evden çıkacak. Ben de çıkamayacağımı söyledim. Dediler ki bu iki milyon verdiğinde beş yüz arttırdıklarında yaza kadar müsaade ettiler. Çıkacaksın. Çıkmazsan hani biz protokol çektiler. Şey sözleşmeyi de bozdular bizle. Ondan sonra o şekilde dediler kabul ediyorsan ben de işte ev ara arıyorum. Yeraltı oluyor, daha üstü oluyor, bakımsız oluyor, eksik oluyor. Daha büyük paralar istiyorlar önden.
Şimdi ev arıyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki yani zor değil mi bunları yaşamak?
Çok zor.
Çok zor. Nasıl olacak bilemiyorum. Çok zor yani. Hala onun sıkıntısı içerisindeyim.
Özellikle sözleşmesinin üzerinden beş yılı geçen kiracılar için ev sahiplerinin lehine sonuçlanabiliyor davalar. Yasalar kiracıyı korumadığı için C H P İstanbul Milletvekili Sibel Özdemir kanun teklifi verdi. Şimdilik kiracıların zam oranlarını ev sahiplerinin vicdanı belirliyor.
İnşallah öyle bir şey olmaz da vicdanına kalmış.
Bir kira olmuş üç bin, dört bin, beş bin gidiyor yani. Millet kira mı verecek, çocuğu mu okutacak, masraf mı yapacak, ne olacak bu Türkiye'nin hali çok merak ediyorum.